Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün günlerden 15 Temmuz Salı. Her salı yaptığımız gibi yine yatırım fonlarının ve emeklilik fonlarının haftalık bazda takas tarafında aldığı, benim de nacizane kendi yaptığım çalışmalarla önemli gördüğüm hisselere beraberce göz atacağız. Bu hisselerin 4 tanesine fırsat olduğunu düşünüyorum. Bazıları yakın vade fırsatlar, bazıları geniş vadede fırsatlar. Onları da teknik analiz tarafına da bakıp sizlerle paylaşıyor olacağım. Videoya geçmeden beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bakıyorum izleyicilerin %60'ı kanala abone değil. Bu benim için çok önemli. Ayrıca videoyu hype'larsanız beni de çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz fonların aldığı hisseler önemli ve haftanın en önemli videolarından bir tanesini çekiyoruz. Yine buradaki paylaşımlarımın yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatırım. Bildiğiniz üzere sizlerle net net lot bazında, TL bazında ne kadar alım, ne kadar satım yaptıklarını paylaşmaya gayret ediyorum. Şeffaf bir şekilde olmaya gayret ediyorum. Hapşırdığım için videoyu kesmek zorunda kaldım. Tam da kesememiş olabilirim. Eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim isterseniz. Şimdi emeklilik yatırım fonlarıyla başlayalım isterseniz. Burada en fazla alım yaptığı şirketlerden Tüpraş geliyor, İş Bankası, Koç Holding, Froto, Pegasus, Mavi, Efes, Alar, Kardemir'de, İşGYO, Tolsa, Enerjisa diye devam ediyor. Buralardaki hemen hemen alımlarından elde ettikleri kazançları alınan lotları görüyorsunuz. Buralarda benim dikkatimi çeken potansiyel olabileceğini düşündüğüm şirketlerden bir tanesi İşGYO. Ama nasıl potansiyel olabilir, neler olabilir teknik analizine baktığımda anlatıyor olacağım. Çünkü bazıları kısa vadeli ve küçük kar marjları verip sonrasında çıkmamız gerekebilecek hisseler olabilir. Bazıları ise daha geniş vadede gelebilir. Bir de yatırım fonlarına bakalım. Yatırım fonlarında da yine bakın Tüpraş alınmış, Vişne Maden, Kardemir, Froto, Türk Hava Yolları, Ralheye, Başgaz, İsfaz, Paseu, Genil, Pehol, Gıpta diye devam ediyor. Santek, PKY diye devam ediyor. Bugün hapşırma günüm galiba. İkidir videoyu durdurmak zorunda kalıyorum hapşırdığım için. Yatırım fonlarında da Kardemir Ağa dikkatimi çekiyor. Yaklaşık 250 milyonluk bir alım var. Bunun yanında Başgaz ve Gıpta da dikkat çekiyor. Gıpta'yı daha önce de başka videolarda da konuşmuştuk, eğer hatırlayacak olursanız. Şimdi önce bir BIST 100 tarafına bir bakalım. BIST 100'de neler oldu, neler bitti. Sonrasında gelin genel olarak diğer hisselere geçelim. BIST 100'de yine benim belirlemiş olduğum 10.402 seviyelerinden bir geri çekilme yaşıyoruz fark ettiyseniz. Bu geri çekilmenin de momentumu yok fark ettiyseniz. Bu şekilde şöyle gösterelim. Eğer bir önceki destek bölgesi olan 9.990'ların altına inerse bir sonraki destek bölgesi olarak 9.804'leri kullanacak. Buradan yine tepki verecektir. Şimdi daha geniş bir konjonktürde baktığımızda bakın.
Haftalık bazda baktığımızda satışlar başlamış. O yüzden bu bakın satışlar daha önce de olduğunda görüyorsunuz nasıl bir geri çekilmeler ve buralarda alımların olduğunu ve şu an tekrar satışların geldiğini görüyoruz. Şimdi böyle durumlarda genel olarak endeksi yükleyen, sırtında taşıyan BIST 100 endeksinin şirketlerde geri çekilmeler beklenmesi çok olası. Yani endekste büyük ağırlığı olan hisselerde geri çekilmeler muhakkak olabilir. Bu şartlar altında bazı hisseler gitmeye devam ediyor biliyorsunuz. Onların endeks ağırlıkları birazcık daha düşük olabilir. O yüzden BIST 100'deki daha önemsiz şirketler veya BIST 100 dışı şirketler bu şirketlerin arasında olabilir. Endeks düşerken de ana pazardaki büyük hisseler düşerken de bazı hisseler gitmeye devam ediyor biliyorsunuz. Çünkü onların bir kısmının takasları ya toplu ya da kısa zamanda toplanmış ve oradaki piyasa yapıcılar, tahtanın sahipleri o hisselerde kar etmek istiyor. Unutmayın, endeks geri çekilirken her hissede düşmüyor. Ben de zaten kanalda sizlerle birlikte genel riskleri paylaşmaya gayret ediyorum. Büyük hisselerde biraz temkinli olacağımız dönemlere geldik diye bir altını çizmiş olayım. Çünkü bütün teknik göstergeler ve alımlar tarafları da büyük hisselerde değil küçük hisselerde yoğunlaşmış durumda. O alınanlardan dipte olanlara beraberce de gözlemliyor olacağız. Şimdi BIST 100'deki durum bu şekilde. Bir genel özet yapmış oldum. Güzel yorumlarınızı da görüyorum. Faydalı olduğumu düşünüyorsunuz. Ben de teşekkür ederim. Zaten hedefim hem kendim kazanmak hem de sizlerin bir hayır duasını almak, sizlerin de kazanmasını sağlamak. Katılda da bir alım yapıyorsam paylaşıyorum. Her sabah da piyasayı açmadan önce yine kendi yaptığım makroyu çalıştırıyorum ve oradan çıkan hisseleri sizlerle paylaşıyorum. Potansiyel yükselebilecek hisseleri ve tabii ki stop olunacak rakamları ve kar alınıp çıkacak rakamları da paylaşıyorum. Ona da katılda işlemlerimi paylaşıyorum kısmında bunları yapıyorum. Lütfen oraya gelen arkadaşlarım bunlara göz atsınlar, topluluğa düzenli baksınlar. Şimdi emeklilik yatırım fonlarında İŞGYO vardı. Ona bir bakalım. İŞGYO'daki durum nedir? Şimdi gördüğünüz gibi son bir haftada güzel bir alım olmuş. 125 milyon gibi bir alım var. Ama zaten bakın 1, 2, 3, 4, 5 yani son bir haftalık süreçte de zaten bir yükseliş göstermiş. Şimdi burada ufak bir geri çekilme yapabilir ama bakın satış momentumunun da düştüğünü görüyorum. Yani buradaki bir sonraki hedefi buradaki gap'i kapatmak olabilir. Şimdi küçük kazançlardan bahsetmek durumunda kalıyorum. Çünkü arkadaşlar yani piyasada çok iyi durumda değil, yükselmiş ve satışlar gelmek durumunda. Burada eğer bir yükseliş olursa, örneğin bu 24 Temmuz'daki faiz indirimine yakın bir vadede olursa böyle bir yükseliş, şuradaki hem likiditeyi almış olur hem de burada yaklaşık 19 seviyelerine kadar gelmesi olası olabilir. Peki nerede dikkat etmek lazım? Şimdi gördüğünüz gibi bu tarz hisseler böyle yükselmiş de olan hisseler böyle Birin altına zarara düştüğünüz zaman muhakkak bir aksiyon almanız gerekebilir. Yine yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen teknik bakış açısıyla sizlere bilgilendirme yapıyorum. Şimdi burada genel olarak İŞG'ye baktık. İsterseniz bir diğerlerine bakalım. Benim dikkatimi çeken Kardemir A vardı. Kardemir A'ya baktığımda gördüğünüz gibi bir yükseliş oldu ki Kardemir A'nın yükselişini yine ben bu kanalda sizlerle paylaşmıştım. Bakın eğer takaslar tarafında bir şeyler yapıyorlarsa o hisseler yükseliyor. Yani bunlardan bir tanesi örneğin Obams'tı. Obams aldığım zaman bir anda Ekrem İmamoğlu'nun hapse atılmasıyla birlikte ciddi bir geri çekilme yaşandı. Ama Obams'ın takası toplu bir takastı ve benimle birlikte alım yapan arkadaşlarım olmuştu katıl tarafında ve endişelenmişlerdi. Solmaz Hanım stop oldunuz mu diye. Ben yine yatırım tavsiyesi değildir diye kendi alımlarımı paylaşıyorum sadece. Ve ben hayır olmadım, takası toplu ve biz buradan güzel bir kazançla çıkabiliriz. Yani ben bu şekilde görüyorum. Ama siz nasıl istiyorsanız o şekilde davranın diye herkese lütfen kendi kararlarınızı kendiniz alın diye tekrar altını çizerek söylemiştim. Ve sonrasında ben yine %13, %14 karla bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde o hisseden çıktım. Zaten yine genel olarak toplulukla bu bilgiyi paylaştım. Ki düştüğü sıralarda takasının toplu olduğunu bildiğim için de ekstra eklemeler yaptım. O eklemeleri de yine katılda paylaştım. Bu sebeple yine yatırım tavsiyesi değildir, asla değildir. Ve ben sadece sizlerle lot lot, TL TL alınan hisseleri paylaşmaya devam ediyor olacağım. Özellikle katılda da herhangi bir tanesini alım yaparsam yine onu paylaşıyor olacağım. Şimdi Kardemir A'yı böyle söylemiştim. Daha önceki videolarımı izleyen muhakkak hatırlayacaktır. Ve bakın satış geldi indikatörlerde, satış gerçekleşti. Ve büyük bir geri çekime, yani başladığımız yere dönmüş gibi olduk Kardemir A'da. Ve Kardemir A biliyorsunuz Kardemir D'nin gölgesinde kalan bir şirketti. Çok da popüler değildi ama bakın gördüğünüz gibi hisseden vazgeçmemişler. Yatırım fonları gene bir yaklaşık 250 milyonluk bir alım yapmış şu son dönemde. Şimdi buradaki alımları hemen yükseltebilirler. Bu bir seçenek. Birkaç hafta, birkaç ay geçebilir. Sonra yükseltebilirler. Ama bu hisseden vazgeçmeyi düşünmüyorlar belli ki. Çünkü bir alım var. Hem indikatörlerde hem de takasında var. Ben bundan almaya karar verdiğim zaman yine katılda paylaşıyor olacağım. Almayı düşünürsem yine takip ediyor olacağım genel olarak oluşan şeyleri. Bir de Başgaz demiştim. Başgaz da dikkatimi çekmişti. Başgaz zaten bir alım gelmiş. Alım geldikten sonra yükselmiş. Gördüğünüz gibi şu 4 günlük süreçte de alımla birlikte yükselmeye devam etmiş ve satış tarafı çok güdük kalmış. Yine bir böyle zirveyi bir zorlamak, yani 24 Temmuz'a doğru bir yukarıya doğru gitmek istiyor olabilir. Burada eğer bu likiditeyi alırım derse, bakın daha önceki satış gelen seviyelere yaklaşmışız. Çok dikkat.
Burada 39.44'ler ve 40.96 seviyelerinde zaten aşırı alımlara gelmiş olur. Biraz dikkat edip çıkma bölgelerine gelmiş gibi olabilir. Çünkü bakın bu seviyeden itibaren alınıyor. Ve gördüğünüz gibi hani bu seviyelerden alındı dersek %16 zaten yükselmiş. Yani bir %20 yaptı mı burası bir kar realizesine gidebilir gibi duruyor. Bir de önümüzde gıpta vardı. Gıptayı daha önce de konuşmuştuk. Şimdi Ofis Kırtasiye burada sürekli yükselen bir şirket. Bakın görüyorsunuz. En son bir satış gelmişti. Satışlar sonrasında geri çekim oldu ama tekrar bir alım geldi. Bu alımın güçlü olması, takaslarda da görünmesi, yani sadece gördüğünüz gibi yatırım fonları takasında değil, yabancı tarafında da alımların olması dikkat çekiyor. O yüzden burada yine benzer bir düşünceye sahibim. Olur da 104'lere çekilirse ben alıp belli bir miktarda kenarda bekleme taraftarıyım. Belki Ağustos Eylül'e doğru çıkacak. Biz şu an Temmuz'dayız. Hani o yüzden sizin beklenti süreniz nedir onları bilemem. Günlük anlık trade'ler için de sizlere dediğim gibi işlemlerimi paylaşıyorum kısmında kendi taramalarımdan, kendi indikatörlerimle çalıştırdığım taramalardan çıkan sonuçları her sabah piyasa açılmadan paylaşmaya gayret ediyorum. Oralardan da güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Günlük anlamda alsatlar yapıyorsanız eğer oraları ziyaret edebilirsiniz. Stop olacağınız ve kar alacağınız rakamları da orada sistemsel olarak hesaplanıp ben sizlerle paylaşıyorum. Hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugünlük de benden bu kadardı arkadaşlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Lütfen tanıdıklarınızla da paylaşmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve hype'lamayı da unutmayın. Videoyu likeladıktan sonra bir anda hype tuşu çıkıyor. Oradan da ücretsiz olarak hype da gönderebiliyorsunuz. Bunlar bizim gibi küçük içerik üreticileri için de önemli. Hepinize güzel, sağlıklı bir gün geçirmenizi diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.